Hepinize merhabalar. Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Kalkan'dayız. Biliyorsunuz artık sizler de Kalkan benim fahri memleketim sayılır. Her yaz sezonunda mutlaka buraya geliyorum. Şu anda da Kalkan'ın en güzel otellerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videomda Kalkan'da konaklanacak yerleri bulacaksınız. Kalkan'da özellikle villa konaklaması ön plana çıkıyor. Aynı zamanda çok güzel otelleri var. Bu otelleri sizlerle paylaşacağım bu videomda. Görüşmek üzere. Hazır otellerden bahsetmişken Kalkan'da plajlardan da bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz Kalkan'da halk plajı, küçük bir halk plajı bulunuyor. Aynı zamanda özel beachleri var çoğunlukla. Bakın şu karşılarda özel plajları var gidilebilecek. Karşı tarafta. Kalkan limandan tam şuradan kalkan teknelerle, shuttle teknelerle bu karşıdaki beachlere ulaşılabiliyor. Aynı zamanda şu görmüş olduğunuz kısımlarda da plajlar var. Karayolu bağlantısı da var. İsterseniz denizden de ulaşabiliyorsunuz. Merhabalar, Kalkan'da Pier House Otel'deyim. Kalkan plajını gören çok güzel bir konuma sahip. Yaz sezonu başında da buraya gelmiştim biliyorsunuz, sizlerle paylaşmıştım. Pier House Otel'in suite odasındayız. Şahane bir Kalkan manzarası var. Küvetli bir oda burası. Deniz manzarası harika. Merhabalar, Kalkan'ın en güzel otellerini ve mekanlarını birlikte geziyoruz. Şu anda da Kalkan'ın en yeni otellerinden biri olan Pier House Otel'deyiz. Kalkan plajının sıfır konumda yer alan şahane bir manzaraya sahip, bu konumda bulunan en güzel otellerden bir tanesi diyebilirim. Otelin 11 odası bulunuyor. Standart odalarının yanı sıra jacuzzi'li ve küvetli şahane manzarayla bütünleşen harika odaları bulunuyor. Şimdi gelin bu güzel oteli birlikte gezelim.
Gel hemen küvete çık oradan da. Jacuzziye pardon. Ama jacuzzi'nin içinde bir pislik var, alayım mı?
Çekil.
Orayı çekme, jacuzzi'nin en köşesini.